Berber Selim.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden
Delikanlılığın kitabı Seyfettin.
Ararsın. Bak o zaman resmime.
Hafif başını kaldır Seyfettin abi.
Ben zaten tavana bakıyorum Selim. Oğlum Selim.
Tıraş mı ediyorsun, bana mı sarılıyorsun belli değil.
Saç nazlı abi. İlgi istiyor.
Rahat duramıyorum Selim. Üstüme üstüme geliyorsun.
Son rötuşlar abi. Az sabır.
Senin yapacağın işin kenarına koyayım Selim. Bir saattir bana dayandın lan.
Abi, e, yanlış anladın.
Kes lan tıraşı da şimdi harbi tıraşa başla.
Ha, seni seni John Travolta gibi yapacağım şerefsizim.
İyice ibneye benzedim Selim.
Sen delikanlılığın kitabısın Seyfettin abi.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.